Allah iyiliğini versin. Ne o gözündeki?
Güneş gözlüğü hayatım. Güneş ışınlarından korunmak için takıyorum.
Mart ayında mı?
Mart, Nisan, Mayıs bundan sonra hep takacağım. Rahatlatıyor.
Sen çıkarsana şunu.
Yok canım.
Salih kızacağım ama bak çıkar.
Ama dur bir dakika ya.
Gözüne ne oldu?
Kapıya vurdum.
Aa, ben buz getireyim o zaman.
Koydum kızım, koydum.
Buzla falan olmaz bu. Doktora gitmemiz lazım.
Yok canım, niye büyütüyorsun bu kadar? Yarına bir şeyim kalmaz.
Salih, kavga ettin değil mi? Ama ben dedim sana. Bu yaştan sonra el alemin arkasından mı koşacaksın diye söyledim ama dinletemedim ki.
Kimsenin peşinde koşmadım Şükran. Kaza ile oldu.
Ben bir merhem getireyim. En azından acısını alır ha.
Allah Allah, işiniz gücünüz yok mu sizin? Sıkıştırdınız kapının önünde beni. Gidin Allah Allah.
Aslı'nın yaptıklarını biliyorsun değil mi? Gidip şikayet etmiş beni disiplin kuruluna.
Biliyorum ama bir şey çıkmadı sonuçta. Yani sizin haklı olduğunuz anlaşıldı.
Evet ama farklı olabilirdi. Onların yüzünden işsiz kalabilirdim. Herkes yerini bilecek Merveciğim. Ben yıllardır buradayım. Öyle çoluk çocuk takımıyla uğraşmayı kolay sanıyorlar. Disiplinli olur bunlar. Aklına esen aklına estiğini yaparsa. Neyse. Şimdi dinle beni. Aslı'yla suyu affettim.
Nasıl yani? Kovmadınız mı?
Hayır. Kovmakla affetmek arasında bir fark yok. Benim kim olduğumu öğreteceğim o kıza. Hem de öyle bir öğreteceğim ki.
Kusura bakmayın ama söyleyeceğim. Ya bu kız geldiğinden beri gıcığım ona. Ya babamın karşısına kokarca gibi çıktım onun yüzünden. Bunu asla unutmayacağım. Yani yardım edebileceğim bir şey varsa ne olursa.
Ben de onun için çağırmıştım seni.
Ses deneme bir iki üç kontrol P Ç T K K K.
Efe?
Ha, Aslı'cığım duyuyorsun beni değil mi? Ses kontrol ts, ts, ts.
Canım duyuyorum.
Hah, iyi ki kötü bir şey söylemedim ya.
Nasıl yani?
Ne bileyim çalışmıyor diye direkt küfürü basabilirdim yani.
Alırdın cevabını otururdun aşağı.
Yürü be aşkım, süpersin be.
Kızlar nasıl gidiyor? Gel gel başlıyor.
Aslı oradasınız değil mi?
Buradayım canım, gelmedim daha.
Yok ama neredeyse gelir.
Bak biz topluyoruz kızları, tamam mı? Konuştuğumuz her şeyi hatırlıyorsun değil mi?
Tamam canım, merak etmeyin, her şey kontrol altında ya.
İyi göreceğiz bakalım.
Efendim?
Ee, merhaba. Burada güzel bir kız oturuyormuş. Adı Mine. Tanıyor musunuz acaba?
Deniz?
Aa, nasıl hemen tanıdın? Sesimi de o kadar değiştirmiştim.
Gelsene. E oturmayacak mısın?
Yok, seni almaya geldim. Ayşe teyzeyle konuştum, tamam dedi. Gerçi Osman amca biraz sorun çıkardı ama onu da hallettik. E biliyorsun zaten Haşmet amca beni çok seviyor. Tabii oğlum gidin gezin dedi. Yani kısacası gidiyoruz.
Nereye?
Süper bir film geldi. Brad Pitt oynuyor. Benjamin Button'ın tuhaf hikayesi.
Ya Deniz benim pek keyfim yok ya. Şimdi seninkini de kaçırmayayım. Boş ver.
Aa. Bak eğer gelmezsen burada durur sabaha kadar konuşurum. Yok. Konuşmam, şarkı söylerim. Bir gün gelip karşıma çıksan, ellerimi tutup yalvarsan, yaptıklarından pişmansan affetmem. Bırakma beni ne olur desen, kalbimin sesini dinlesen, yaptıklarımdan pişmansan. Lay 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 lay.
Ya çekil.
Geliyor musun?
Ne oluyor ya? Gel gel film izliyoruz. Çok heyecanlı.
Ne filmi?
Yalan Rüzgarı canım. Başrolde de arkadaşın oynuyor. Şimdi bak, burası Efe'nin evi. Birazdan Merve de gelecek. Sonrasında artık hep birlikte seyredeceğiz.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne oldu? Tedirgin oldun.
Ya tedirgin falan olmadım da yani resmen Merve'ye tuzak kurmuşsunuz. Ben arayıp haber veriyorum.
Yok öyle bir şey canım. Otur şuraya. Sen arkadaşına güvenmiyor musun?
Güveniyorum tabii ki.
O zaman otur izle. Şşş, sessiz olun. Kapı çaldı, Merve geldi. Çok heyecanlı. Kızlar gelin gelin. Şşş, sessiz. Anam.
Heh, gel böyle. Ver ver o elindekileri bana. Sağ ol. Yok oraya değil.
Efendim?
Ee, o koltuk kırık yani rahatsız biraz o yüzden.
E, gayet rahat işte, nesi var?
Fesi var. Ha! Sen gel yanıma ya Allah Allah. Gel yanımda dur diyorum işte. Uzat ayaklarını da uzat. Ne güzel oldu değil mi? Ya Merve ben dün gece için çok özür dilerim gerçekten yani biraz kaba davrandım galiba.
Biraz mı?
Vallahi ne desen haklısın yani.
Bir kovmadığın kaldı.
Heh.
Hani öpüşmüşlerdi? Gördün mü kovmuş çocuk. Bir de gelip hava atıyordu. Ya bir susun ya, duyamıyorum.
Aslında gelmeyecektim biliyor musun?
Çok mu kızdın bana?
Daha önce kimse reddetmedi beni.
Ee, ne yapalım yani, her şeyin bir ilki varmış değil mi?
Nasıl çaktı ama lafı? Anlamadım. Ne demek o?
Merve, ben bu gece seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
E, biliyorum. Dün gece için pişman oldun o yüzden de.
Yok, o yüzden değil yani. Sen dün gece buraya geldin, beni öpmeye çalıştın. Ben sana hayır dedim.
Ya, biliyorum. Aslı'nın duymasından korktun.
Hayır canım, ben istemediğim için hayır dedim.
Ne?
Merve, ben Aslı'yı çok seviyorum, tamam mı? Onu üzecek bir şey de hayatta yapmam.
Vay be, aşka bak. Ha, bunun için mi çağırdın beni buraya?
<laughs> Aynen öyle.
Kimi kandırıyorsun sen ya? Ben her şeyi biliyorum tamam mı?
Dikkat et Aslı'cığım. Birazdan kazdığın kuyuya düşeceksin.
Ne biliyorsun anlamadım.
Ya Aslı'ya söylediğim için kızdın sen.
Kızdım tabii ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.